Söyle söyle bana söyle. Dert dedi ne ki aşk, yanında kalbe sor onu. O sana söylesin, içini açıp anlatır. İşte söyler sana, solgun yürek acır, acır. Soğuk hava, kar yağar etrafa, buz olur, don olur yürek. Kas katı olur o yürek, can var, aşk var sende. Gördüm onu, gördüm sende. Aşk dedin, sevdin beni, sevdin, sevdin. Söyle söyle, bana söyle. Dert dedin ne ki aşk. Yanında sor kalbe, onu sana söylesin içini açıp. Solgun yürek, soğuk hava, kar yağar etrafa. Buz olur, don olur, yürek kas katı olur o yürek. Can var, aşk var sende. Gördüm onu, gördüm sende. Sende gördüm onu, gördüm sende.